Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dört oynuyoruz. Canlı yayındayım. Eğer canlı yayınları takip etmek istiyor iseniz aşağıdaki linkten Twitch adresime gelebilir. Oradan beni takip edebilir. Birlikte canlı yayınlarda oyunlar oynayabiliriz. Hadi bakalım. Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Henry Avery. sixteen ninety-four. Let's go bro, you know? Utku, yayında bir donma kasma zart zurt çat çut bir şey var mı kardeşim? Sendeyim şu anda.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap.
Abi ağlayasım var şu an ya.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Okey.
Ha, geliyorlar. Onları daha bak şunlara.
Görüşürüz kanka.
Hey, kötü herifler. Bak söyleyin kendi hazinesini bulsun.
Hadi yürü bakalım.
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Orada. Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Bize geçmelerine izin verme.
Lan oğlum. Ona bir çarpmayı denedim de bir şey olmadı galiba.
Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Lan motor gitmiş. Ne? Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Uçur şunları havaya.
Arkadan hep. Siyah. Gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme var. İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Oldu adaya sür. Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Lan oğlum beni de
Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
kayların arasından gitmeye çalışıyorum ki gelmesinler diye, onu da yapamıyorum amına koyayım.
Dikkat dikkat.
Ah, siktir.
Nathan!
Lan oğlum çok iyi lan.
Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Teşekkür ederim Utku.
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Abi bir kere seslendirmeler mükemmel. <laughs>
Sam.
Abi. Heh, ben de ben de tamam oğlum, nereye lan? Gel. Heh. Abi geliyorum abi.
Gördüm seni.
Dal Kanka dalga mı geçiyorsun? Heh.
Çevresinden yukarıya. Aa.
Okey okey okey.
Ah, çok kaygan.
Sadece denedim. Amanin. Hey be. Nathan Drake'e bak be. Koş oğlum koş. Abi. Okey.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Ne oluyor be? Yazdıklarını okuyamıyorum ama arada okuyacağım.
Bu tip el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Oğlum atla ha.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Aslında şu odada ne var ya?
Hey. Bu benim dosyam. Hmm.
Neyine odaklanıyoruz? Okey. Başka bir şey var mı? Toplanacak. Bakılacak. Edilecek. Kapıyı açayım mı lan? Abi açmayayım ya. Hadi açayım ya.
Kahretsin.
Bura ne yapıyorsun orada ya?
O pencereye ulaşmam gerek.
Okey, okey, okey. Gideriz, sorun yok.
Hadi ama.
Artık rahibe.
Yat oğlum yat. Tamam tamam sıkıntı yok, o bende. Tam böyle sigarayı çakarken böyle çat diye bir gitsem ya karşıya. Ben ona bakmazsam o beni görmez.
Rahibe Keti.
Taktik bu. Aha rahip geldi.
Ah, Rahibe.
Allah razı olsun ha.
Yine anahtarları unutmuşum.
Kurtarmışsan bizi.
Kapıyı açar mısın?
Geliyorum Miguel.
Şu odadan çıksın da ben öyle gideyim. Başka şimdi duyar muyar sesimi. Abime gideyim abime. Abim geliyorum abim. Aha çıktı. Vallahi kaç. La oğlum oraya değil lan. Abi! Oğlum bak bana hadileme. Zaten canım burnumda geldim buraya. Sakin, sakin. Her şey kontrolüm altında. Kanka en az dört saat bunu oynayacağım. Arkadaşlar olacak bunlar ya. Bunlar acemilik yani. Orada düşüp ölmem. Acemilik bunlar, acemilik.
Çok az kaldı.
Lan oğlum. Lan oğlum dikkat et lan. Hadi Nate. Nate be yavrum be.
Sam?
Hadi bırak oğlum kendini.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin.
Ah senin zanını yarım ben be.
Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Allah'ına kurban.
Bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağım söylemiştin.
Abi sen bir de karşıyı gör.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Aynen öyle ya.
Sen gülmez
Neydi? Ya sen beni bırak ne yapıyorsun?
Yaptığımı değil dediğimi yap.
Ha, aynen öyle ya. Sen sen bana ne bakıyorsun kurban?
Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var?
Aa, işte.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktı?
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Yalnız sen çok yakışıklı abi.
Çok güzel atlayış.
Dediğim gibi en fazla, yani en az dört saat oynayacağım bu oyunu. Abi. Ya abi! Nasıl zıplayayım abi ya? Hah. Geri gelmem gerekiyormuş.
Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Abi. Sen yokken yiyemiyorum yemek.
Boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Hayda. Etrafta kimse yokken kaçıyor. Abi! Aklımı çıkartıyordun abi. Sen öyle link diye geçiyorsun abi. Çık. Çık oğlum çık. Biz de uçacağız, abimiz gibi olacağız biz de.
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Eh, suçluluk hissetmek istemiyorum.
Eyt be yavruma bak be. Nasıl uçuyor nasıl uçuyor. Oğlum kafanı vuruyordun lan az daha, dikkatli olsana. Abi ne yapıyorsun ya?
Evet, gitgide yaklaşıyorum. Kolay oldu.
Üstüm başım yara oldu abi. Ne oldu lan?
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
Yahu.
Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı.
Gidelim abi.
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Aa.
Etkilendim.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Hay.
Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Ah be abi, düzelir bunlar be abi. Oğlum nereden atlattırıyorsun beni ya?
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Sen nereden atladın?
Oh, oh.
Hadi Nathan. Hey, kafaya takma. Atlayabilir.
Sen ciddi misin lan? Geldim abi. Dur oğlum dur. Orası değil. Senin için geliyorum abi.
Nasıl atladım ama?
Huh.
Nasıl atladım ama?
Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma.
Gel. Oğlum ne güzel geçiyorsun lan sen.
Havalı ama ha?
Evet. Ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Ya bunun hızlı yapılımı vardır ha.
Tamam.
Her yerden böyle yavaş yavaş eğilerek geçemem. La oğlum dur. Ha ha. Şunu istiyordum da.
Tam ortası.
Siper alıyor.
Yavaşça ve dikkatlice.
Tamam abi.
Ve dikkatli.
Oğlum. Haça tutunuyoruz ama.
Ve günah mıydı? Bence günahtı.
<laughs> Yani bence de.
Hazır mısın Tarzan?
Buyur abi. Bende mi? Niye çık? Heh. Oğlum hadi lan.
Evet.
Hı.
Buyur öyleyse.
İyi izle şimdi. Bu kadar. Geliyor mu? Oğlum düşmedin değil mi lan? Abi.
Oh.
İşte.
Çan Kulesi'nden hadi.
Öyle.
Güzel manzara ha?
Seni...
Evet.
Oğlum manzara iyi lan.
Fena değil.
Look at that. Çok iyi yer.
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Eh, az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle.
Evet be. Abim benim be abim. Nasıl bende?
Pekala, yapabilirsin.
Yaparsın oğlum lan, yaparsın. Senden bir şey olur lan.
Lanet olsun! Ah!
Hadi.
Ya sen kopartıyorsun bizi be abi.
Başardım.
Evet.
Başardın değil mi kız?
Başardım tabii.
Allah'ına kurban lan seni Nate. Ulan, ulan Nathan, ulan Nathan. Nathan, Nathan.
Beni takip et.
Bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bunu sen de ne istersen.
Yapma. Hadi alalım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Ya bazen. Ya.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! Tamamdır. Ah.
Hey be abim benim be.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C
<laughs>
Güzel.
C'lik mi aldın?
iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
<laughs>
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi, otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun?
I know.
Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ulan nereye gidiyorsun?
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Nasıl lan?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Güveniyorum be abi. Sendeyim Sam abi.
Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi?
<laughs>
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Bizdeki hevese bak. Ulan, ulan Nathan. Hazırım abi.
Hazırım tabii.
Şu geçişe bak be.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Bundan daha iyisini yapmalısın ama.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Te gusta esto?
Oo, I like that. Oğlum cover yok mu lan bunun?
Tú lo empezaste, pero yo voy a acabarlo. Estás muerto.
¡Vuelve ahí!
¡Mata a este gringo!
Gel. Gel gel. Am
A ver cómo te sales de esto.
ya amına koyacağım ama bak ha.
¿Qué tal esto?
Bıraksana.
¡Agárrenmelo!
Peki bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
Gel. Ya amına koyayım Nathan ya, ne yapıyorsun ya? Niye dodge'lanmıyor? Dodge'layamıyorum.
¡Toma esto, pendejo!
Bizi bitirdi be.
Neyse şimdi.
¡Rómpele la cara!
Vuelve ahí!
Dur abi dur. Şunun bir hareketlerini izleyeyim bir. Ne yapıyor bu?
Dale una paliza, amigo.
Biraz daha izleyelim.
Dale una paliza.
Ha çağırdın, geliyorum. Adam arkadan güç alıyor amına koyayım ya. Gel.
Esto es por meterte con nosotros.
Uuu.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Kaçamıyorum şuradan. Heh.
Hadi amigo.
Te voy a matar, come mierda.
Hay. Oğlum basıyorum yemin ederim.
Voy a cerrar la bocota, gringo.
Heh.
Çekilsene be.
¡Ya basta!
Vallahi billahi bastım. Oh. Şimdi sıra bende.
Ne oluyor be?
¡Suéltenme!
Hey biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
<laughs>
Abre.
Vargas abi.
Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
<laughs>
Çıkarırım. Gracias.